Şimdi şöyle, bu süreçler, bu tür salgın süreçleri aslında çok önemli sınav süreçleri. Bütün dünya sınava tabi. Burada bilime güvenen, bilime inanan ve bilimin ışığıyla ilerleyen ülkeler ya da biraz daha o dönemki popüler konulara eğilen ülkeler gibi değerlendiriyorum. Biraz İngiltere dedi ki sonuçta bir grip gibi algılayıp yanlış bir popüler bakış açısıyla ölen ölecekse ölsün ama yanlış. Yani biz virüsü
Ama nasıl ölen ölecekse ölsün diyor Sevgi Hanım, ben bunu anlamıyorum kendi halkına.
dememesi gerekir. Çok önemli bir bilim merkezi İngiltere.
Bunu aleni bir şekilde söylemiyor mu? Uyguladığı politika bu.
İşte 3 gün uygulayabildi. Benim İngiltere'de de çalışan önemli kurumlarda araştırmacı arkadaşlarım var. Onlar bilim gözyaşları içerisinde diye mesajlar atıyorlardı bize. Yani İngiltere'de sesimizi duyuramıyoruz, böyle bir şey olabilir mi diye. Sonra tabii 3 gün sonra duyurabildiler. Neden? Bu çok yeni bir virüs. Biz bu virüsü tanımıyoruz. Çok hızlı gidiyor her şey. Doğala bırakalım dediğiniz zaman şu anda en iyi veriler Çin'den geliyor. İyileşse bile akciğer kapasitesinde insanların %20, %30 daha hasar kaldığı, daha az
Bir hasar bırakabilir yani. Eski performansı olmayacak o akciğerin artık, değil mi?
kapasiteli olduğu görülüyor.